Selamünaleyküm. Görüntü işleme e, dersi MATLAB ile e, diğer, diğer bir ödevde beraberiz. Şimdi MATLAB'ı açtık. Bu şu andaki ödev iki diye isimlendirildi. E, burada imajlarımız var. Bu imajlara nasıl ulaşıyoruz? Bu videonun altında linki olacak. Yani bu ödevde kullanılan ve diğer ödevlerde de hatta şurada e, bu ders dahilinde kullanılan bütün imajlara videonun aşağısındaki linkle ulaşabiliyoruz. Şimdi buradan bin dokuz yüz seksen yılındaki imajı şöyle bir Glacier, Glacier ismindeki bir, bir Glacier ismindeki bir buzulumuz var. O buzulu okuyacağız. Buna bin dokuz yüz seksen diyelim ismine. Okumayı imread komutuyla yapıyoruz ve bilgisayarda current folder içindeki okumak istediğimiz e, imajın ismini çift tırnak içerisinde şöyle yazarak imajımızı Workspace'e yani MATLAB'a aktarabiliyoruz. Şu anda bakınız burada B S bin dokuz yüz seksen e, bin yüz yirmi bire bin beş yüz iki uint tipinde görüldüğü üzere iki boyutlu bir dizi, e, boyutu da size bilgisi de iki boyutlu. Bu şunu gösteriyor. Bu bir gri imaj. Bunu gösteriyoruz. Gri imajı bir görelim. B S bin dokuz yüz sekseni görüntüle dediğimiz zaman karşımıza e, bir figür penceresinde bu imajımız açılıyor. Şimdi bu imajımız açıldığı zaman komple siyah bir şeyler görüyoruz. İmajımızı göremiyoruz. Bunun sebebi şu. İmajımıza tıkladığımız zaman görüldüğü üzere çok az sayıda e, piksel değeri var. Çok düşük değerlerde. Çünkü bu imajımız indekslenmiş bir imaj. Yani sıfırdan iki yüz elli beşe kadar bütün renk tonları kullanılmadığı için hafızayı küçültmek amacıyla e, bu imajımız indeksli bir imaj. Şimdi indeksli bir imajı e, okurken e, ne yapmamız lazım? Yani şuradaki işlemi yaparken indeksli imajı şöyle yapmamız gerekiyor. Imread komutu hem bu imajı hem de mesela map bin dokuz yüz seksen diyelim. Bu imajı okurken bunun haritasını da e, indeks değerlerinde alması gerekiyor. Şimdi tekrar bunu okuduğum zaman şimdi şurada imajım var fakat altına bir de map karşıma çıkacak. Şöyle yapıyorum. E, bakın şimdi bir de map karşıma çıktı. Bu map ne işe yarıyor? Hangi değer, yani şu imajdaki hangi değer, burada çok az sayıda değerler var. Normalde sıfır iki yüz elli beş arasında renk tonları varken benim burada görebildiğim en yüksek renk tonu on beş. Muhtemelen sıfır ile on beş arasında on altı farklı renk tonuyla gösterilmiş, indekslenmiş bir imaj.
Bunu imshow yaptığım zaman şunu yapmam gerekecek. E, imshow imajı verdikten sonra bunun haritasını da vermem gerekecek. Yani bu haritaya göre bu değerleri göster dediğim zaman imajın, e, evet imajın gerçek halini görebildim. Şimdi bu bir gri imaj, buzul imajı. sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki tüm renk tonlarına ihtiyacım olmadan on altı farklı renk tonunu rahatlıkla gösterebildim. Beyaz yerler buzullar, siyah yerler buzulun olmadığı kara parçalar. Şimdi burada yapacağım diğer bir işlem, sıradaki işlem şu. Bu imaj gri bir imaj. Yani sıfırdan on beşe kadar on altı farklı gri tonu var. Ama bunların bazıları, bu on altı tondan bazıları buzulu, bazıları toprağı gösteriyor. Ben bunu ikilik bir imaja çevireceğim. Yani sıfırdan on beşe kadar farklı tonlar değil, sadece sıfır ve bir. sıfır kara tonlarını, siyaha yakın tonu tam siyaha gösterecek. Beyaza yakın tonlar, yani buzul olanlar ise bir şeklinde, sadece buzulun olduğu ve olmadığı yerler şeklinde bir harita, bir eşitleme yapıp bir ikili imaj oluşturacağım. Bunun için yapmam gereken şey şöyle diyorum. İmajın ismine ne diyelim? B S demiş ya. Black White bin dokuz yüz seksen diyelim. Eşittir. Yeni, yani bu e, ikilik imaja vereceğim isim. İkilik imaja çevirme işlemini imbinarize komutuyla yapıyorum. Çevireceğim imaj da B S bin dokuz yüz seksen. Şimdi bunu imbinarize komutu ne yapacak? Sıfıra yakın olanları sıfır, e, maksimum on beş vardı. on beşe yakın olanları, yani yok yüksek tonları, açık tonları, beyaza yakın tonları tam beyaz, siyaha yakın tonları tam siyah yaparak bana bir black white imaj verecek. Şimdi bakın şurada black white bir imajım var artık. Şöyle tıkladığım zaman piksel değerlerin sadece sıfır ve bir olduğunu görebiliyorum. Bunu da aynı şekilde imshow dediğim zaman artık bunu herhangi bir harita söylememe gerek yok. bir ve sıfırlar belli olduğu için black white e, bin dokuz yüz seksen, hatta şunu keşke küçük şöyle yapayım, küçük kullanayım çünkü her seferinde shift'e basmak istemiyorum. İsmini değiştiriyorum. Yani şurayı B V bin dokuz yüz seksen yapacağım. Küçük B V. Çünkü her seferinde büyük yapmam gerekiyor bir türlü. Şimdi e, bunu göster dediğim zaman imshow B S, özür dilerim, B V black white ikili imaj bin dokuz yüz seksen. Şimdi buzulun olduğu ve olmadığı şeklinde bir maske e, karşıma çıkacak. Evet, burada e, tabii ki garip bir durum görüyoruz. Bunun sebebi şu. Imbinarize komutu gri imajlarda çalışmak üzere, indeksli imajlarda çalışmak için üretilmiş bir e, fonksiyon değil. Dolayısıyla biz imbinary yapmadan önce imbinarize imajımızı şunu yapmamız lazım. Bizim imajımız haritalandırılmış bir imajdı. Yani şöyle bir imajımız var. Bizim bu imajı ne yapmamız lazım? Griye çevirmemiz lazım. Bunun için kullanacağım şey indexed to gray.
fonksiyonu. Bu fonksiyona indekslenmiş imajı veriyorum. Haritamı veriyorum. Bunu sıfır ile iki yüz elli beş arasında uint tipinde bir imaja çevirmesini istiyorum. Buna da ne diyelim? Gray bin dokuz yüz seksen olsun bu imajın ismi de. Artık normal bir gri imajım var. Ee, şu indekslenmiş bir imajdı. Yani bakın şunu görebilmek için neye ihtiyacım var? Şu haritayı söylemeye ihtiyacım var. Göster dediğim zaman indekslenmiş bir imajın e, haritayla beraber söylüyorum. Ama artık şu indekslenmemiş standart bir gri imaj. Sadece bu imajı imshow'la göstermem kafi gelecek. Aynı imajı görebiliyorum. Dolayısıyla şu saatten sonra artık imbinary işlemini yapmam mümkün. Ama imbinary'nin içine kullanacağım imaj nedir? Gray'dir. Yani e, şu imaj. E, şöyle yapalım. B, evet. Şunun içine gray, griye çevirmiş imajı binary hale çevir diyorum. Artık binary'e çevirdi. Binary'e çevirdikten sonra bu binary imajı gör dediğim zaman şöyle yapıyorum. Bakın black white bin dokuz yüz seksen sadece sıfır ve birlerden oluşan haritayı, e, özür dilerim, maskeyi görüyorum. Bu maskede buzulun olduğu yerler bir tam beyaz, olmadığı yerler sıfır tam siyah. Şimdi bu imajda bir kısım imajın piksellerinin bir kısmı buzul, bir kısmı değil. <clears throat> Bu imajda ne kadarının buzul, ne kadarının buzul olmadığını nasıl anlayabilirim? Şimdi imajın tamam boyutu var. Tamam boyutunu nasıl anlayabiliyoruz? Size komutuyla. İmajımızın ismini yazalım. B V bin dokuz yüz seksen. Bu imajımızın boyutu kaç? Bu imajımızın boyutunu otomatik olarak şöyle yapabiliriz. Şimdi size dediğimiz, e, özür dilerim. E, biz bu size'ı şöyle yapalım. S Z diye bir değişkenin içine kaydedelim. Size ve imajımızın ismi Black White bin dokuz yüz seksen. Bu imajımızın ismini, e, boyutlarını aldık. Şimdi S Z'nin birinci değişkeni, S Z'nin ikinci değişkeni. Dolayısıyla toplam piksel sayısı, yani toplam alan nedir? Biz buraya ne diyelim? E, total area diyelim. Mesela total diyelim. Total area. Toplam e, haritada gözlemlediğimiz alan nedir? Size'ın birinci değişkeni çarpı size'ın ikinci değişkeni. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet, şurada hata yaptım. Buraya tekrar size değil size S Z yazacağım. Yani şu şekilde yaptığım için artık size bilgisini ne yaptık? Black white imajın size bilgisini aldıktan sonra noktalı virgül unuttuğum için böyle garip bir şey çıktı. Ee, önemli değil. S Z bilgisine ulaştım. S Z bilgisi nedir? Ee, imajın satır bilgisi, e, kaç tane satır var? bin yüz yirmi bir tane. Kaç tane sütunu var? bin beş yüz iki tane. Şimdi bunun alanını hesaplamak için ne yapıyorum? S Z'nin birinci değişkeni ve ikinci değişkeni çarpmam lazım, değil mi? Mesela area diyelim ya da ne diyelim buraya? Total area diyelim ya da area diyelim, uzatmayalım. Area eşittir S Z bir çarpı S Z iki. Bu bizim toplam alanımızı verecek. Bu, bu kadar pikselimiz mevcut. Peki bunlardan şimdi hangi, kaç tanesi buzul? Ona bakalım. Black White bin dokuz yüz seksen. Buzulları görebilmek için yapmam gereken şey ne? Siyahlar karayı gösteriyor. Buzullar bir ile gösteriliyor. O zaman ben bu dizideki birleri hesaplarsam, yani N N Z, number of non-zero dersem Black White bin dokuz yüz seksen toplam kaç tane bir, yani ne kadar buzul olduğunu görmüş olacağım. Şimdi toplam alanım bu, toplam buzulum bu. O zaman <clears throat> ne diyelim? Buzul oranı diyelim. Buzul oranımız şuna eşit olacak. Ee, şu N N Z Black White. Biz buna bir şey diyelim. Ne diyelim? Buzul diyelim önce. Buzul eşittir N N Z number non-zero. Çünkü buzullar bir ile gösteriliyor. Black White bin dokuz yüz seksen diyelim ve e, oran diyelim. Buzul oranını buluyoruz. E, yüzde kaç olduğunu. Buzul bölü total area, yani toplam alan yüzde kaç olduğunu bulmak istiyorsak çarpı yüz diyoruz. Ve yüzde altmış dokuz nokta yetmiş bir o ekrandaki o imajda, yani şu imajımızda yüzde altmış dokuz buzul olduğunu görebiliyoruz. Aynı prosedürü iki bin on bir için hesaplayıp oradaki e, alanın yüzde kaçının buzul olduğunu, işte erimenin yüzde kaç olduğunu, kaybın yüzde kaç olduğunu gibi bütün bu değerleri rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi yeri gelmişken imshow pair'i göstermek istiyorum. E, iki tane imajı yan yana göstermeye yarıyordu. Imshow pair diyoruz. İki imajı çift olarak birbiriyle göster. Şimdi siyah beyaz gri ile, yani gray bin dokuz yüz seksen ile black white bin dokuz yüz seksen. Bunları yan yana, e, gö-, yan yana gösterebilmek için de montaj diyoruz. Şimdi montaj demek ikisini yan yana koy demek. Bir görelim. Bu bir gösterim.
İkisini yan yana bu şekilde e, görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bir sonraki aşamada da yine imshow pair'in çok güzel bir kullanımı var. Onu da e, göstermek istiyorum. <clears throat> Ama ondan önce şimdi şunu da e, şu imajı da e, ne yapalım? Bir black white'a çevirmemiz lazım. E, şöyle diyelim. Buna da e, bir Glacier iki bin on bir diyelim, eşittir imread. Önce bu imajı bir okuyalım. Okurken çift tırnak nokta P N G diyoruz ve bu haritalandırılmış olduğu için haritasını da almasını söylüyoruz. Bu imajı <clears throat> evet, map, özür dilerim, bu şekilde yazmıyoruz. Parametre olarak değil, buraya şöyle yapacağız. Yanlış yazdım. Para, e, bunu return değeri olarak alıyoruz şurada. Ve birden fazla dönüşümüz varsa bunu köşeli parantez içine koymamız gerekiyor. Tek dönüş olsa direkt yazabilirdik. Şimdi bunu aldık. Ondan sonra bunu griye çevirelim. Yani bu zaten gri bir imaj ama indekslenmemiş bir gri imaja çeviriyorum. Bunun için eşittir diyorum. İndekslenmiş imaj to gray, gri imaja çevir diyorum. İmajın ismini yazıyorum. İmajın ismi B S iki bin on bir. Sonra haritasını yazıyorum. Map iki bin on bir ve tamam diyorum. Şimdi imshow gray iki bin on bir deyip aynı buzulun bin dokuz yüz seksendekini biraz önce görmüştük. Şimdi iki bin on birdeki halini görelim. Gördük. Şimdi imshow pair'i niye burada tekrar göstermek istedim? Çünkü imshow pair'in şöyle çok güzel bir özelliği var. Aynı imajın <clears throat> e, imshow pair burada değil, tamam. E, şurada göstereceğim. Black white'da göstereceğim. Sonra bunu e, black white'a çeviriyorum. Yani ikili imaja çeviriyorum. Black white iki bin on bir eşittir im binarize diyorum ve gri imajı, indekslenmemiş gri imajı binary'e çeviriyorum. Şimdi e, imshow diyeyim önce bir. Imshow black white iki bin on bir. iki bin on birdeki buzulun olduğu ve olmadığı yerler. E, burada bir parça buzulun azaldığını gözlemleyebiliyorum ama bunu detaylı görebilmek için imshow pair diyorum. Black white bin dokuz yüz seksen, Black white iki bin on bir. Şimdi çok güzel bir görüntü çıkacak karşımıza. İki imajda buzulun olduğu yerler ikisinde de bir beyaz gözüküyor. İki imajda da karanın olduğu yerler ikisinde de sıfır siyah gözüküyor. Birinci imajda beyaz olup ikincide olmayanlar, yani eriyen buzullar yeşil gözüküyor. Birinci imajda olmayıp ikinci imajda buzul olan yerler muhtemelen kar yağmış olabilir. Çünkü buralarda küçük küçük sonradan buzul oluşma ihtimali düşük. Çünkü bu alanda biz biliyoruz ki buzullar eridi. Orası bizi çok ilgilendirmez. Buzul e, ilimiyle e, yani İklimle, iklimlendirmeyle, iklimle ilgilenen, iklim değişikliğiyle ilgilenen kişileri ilgilendiriyor ama biz görüntü işlemeden buralarda daha sonradan kar, buz, beyaz renkte bir şeyler olduğunu direkt tek bir imaj, iki imajın üst üste e, konularak benzer ve farklılıkların e, farklı renklerde çok net bir şekilde görüntüsünü buradan görebiliyoruz. Imshow pair. Montaj desek yan yana gösterecekti. Yani şöyle bir de montajını göstereyim. Montajda ikisini yan yana. Yani orada farklılığı, benzerliği gözle tespit etmeye çalışırız. Tabii gözle tespit, şuradaki siyahlığın büyüdüğü gözle görünüyor. Ama e, direkt imshow pair dediğimiz zaman bize direkt farklı renklerde be, her iki imajdaki beyaz olan beyaz, her iki imajdaki siyah olan yerler siyah. Birinci imajda olup ikincide olmayan beyazlar, birinci imajda olmayıp ikincide olan beyazlar şeklinde e, karşımıza çıkıyor ve görüntüleniyor. Şimdi biraz önce yüzde altmış dokuz bulmuştuk e, buzulun oranını. Hatırlarsanız bakın oran demiştik. Hatta biz bu oranı şöyle yapalım. Oran bin dokuz yüz seksen diyelim biz buna. Tekrar hesaplatayım. E, oranın ismini şöyle yapayım. Oranın ismi oran bin dokuz yüz seksen olsun. Tamam. Şimdi aynı şeyleri bir de iki bin on bir için yapıyoruz ve buzulda ne kadar erime olmuş, yüzde kaç oranında kayıp olmuş, e, bu ödevimizde onu hesaplamış olacağız. Şimdi bizim black white imajımız var. iki bin on birdeki buzul olan olmayan yerleri biliyoruz. Buzul olan yerleri neyle bulacağız? N N Z yani number non-zero. Zaten buzulun olduğu yerler bir ile gösteriliyor. Biz buna ne diyelim? Buzul iki bin on bir diyelim. Bu iki bin on birde buzul kaç tane pikselimiz var? Onu gösterecek. Bu kadarmış. Zaten alanı, yani şu area bilgisini hesaplamıştık. Area'da bir değişiklik yok. O zaman oran iki bin on bir dediğimiz zaman buzul iki bin on bir bölü toplam alan çarpı yüz dediğimiz zaman yüzdesini bulmuş olacağız. O zaman yüzde kaç erime olmuş? Yani birincisinde yüzde altmış dokuz buzul varken ikincisinde yüzde elli altı oranında bir buzul var. E, tabii biz burada şu, şu hesaplamayı yapmamız lazım. Buzulu yüzde yüz olarak bunu kabul ediyoruz. E, bu da e, sonraki hali. O zaman buzulda yüzde kaç erime var dediğimiz zaman şu şekilde buzul kaybı diyelim mesela biz buna. Buzul kaybını nasıl buluruz? Yüzde kaç kaybını? Ee, şimdi <clears throat> e, sonraki buzul değeri son hali oran iki bin oran iki bin on bir bölü önceki buzul oran bin dokuz yüz seksen. Yani son buzul ilk buzulun yüzde kaçı? Yüzde seksen bir. Bu ne demek? Şöyle diyeceğiz.
bir eksi, yani tüm buzuldan bütün buzula bir dedik. Sonra kalan elimizdeki buzula buzulu hesapladık. Bu oranımız çarpı yüz dediğimiz zaman yüzde kaç buzulda kayıp olmuş? Yüzde on sekiz nokta seksen iki buzul kaybı erimesi söz konusu olmuş. Şimdi hatırıma geldi, onu da söylemek istiyorum. Ee, ben toplam alan hesaplarken size deyip iki ile işte size enini ve boyunu çarparak alanı bulabildik. Numel fonksiyonu da, number of elements fonksiyonu da e, bir tablodaki eleman sayısını verir. Sıfırları, birleri hepsini sayar. E, bu da bizim için e, toplam eleman sayısını ya da alanı hesaplamak için bir e, yöntemdir. Mesela black white bin dokuz yüz seksen dediğimiz zaman e, şu area ile aynı çıkmasını bekliyoruz. Yani bir milyon altı yüz seksen üç bin gibi bir şey çıkmasını bekliyorum. Evet, bir milyon altı yüz seksen üç bin gibi. Çünkü bir ve sıfırlar her birini bir eleman olarak düşünürseniz hemen hemen aynı sonucu vermiş olacak. Şimdi yeri gelmişken hemen burada black white e, imajlarımız var. Onları hemen e, MATLAB aracılığıyla e, kaydedelim. Yani şu working folder'a kaydediyoruz. Black white bin dokuz yüz seksen e, imajımızı. İmajın ismi ne olsun? İmajın ismi yine aynısı olabilir. Ama dosya adı yazarken hep şöyle çift tırnak içine ve dosyanın uzantısını da yazalım. Ee, yani şuradaki bizim B W siyah beyaz bin dokuz yüz seksen maskemizi, buzulun olduğu olmadığı yerlerdeki. Bunu P N G olarak buraya kaydedeceğim. Şu anda yok. Kaydet dediğim zaman burada bir tane dosya belirecek. Evet, belirdi. Bakın B, B W bin dokuz yüz seksen. Aynı şekilde iki bin on birin imajını da kaydedelim. Biz bunları MATLAB'la oluşturduk. Ee, B W iki bin on bir diyorum. Bunu da kaydetmiş oldum. Şimdi benim orijinal bir imajım var. Ee, orijinal imajımda mesela Gray bin dokuz yüz seksen. Şunu yapacağım. Maske kullanımı yapacağım. Yani maske ne demek? sıfır ve birlerden oluşan buzulun olduğu olmadığı yerler. Ben şöyle yapacağım. Ee, mesela buzulun olmadığı yerleri maskeyle kapatacağım. Buzulun olmadığı yerleri hiç görmeyeceğim. Buzulun olduğu yerleri aynen görmek istiyorum. <clears throat> Bunun için im overlay, yani imajın üstüne ser komutunu kullanıyorum. Orijinal imajım ne benim? Gray bin dokuz yüz seksen. Bunun üstüne sereceğim maske ne? Black white bin dokuz yüz seksen. Ee, bunu bu imajın üstüne bunu ser. Bu tabi bana yeni bir imaj oluşturuyor. Ee, bu imajın ismine de ne diyelim? Only ya da buzul diyelim. Buzul bin dokuz yüz seksen, yani bin dokuz yüz seksendeki e, buzullar. Buzul olmayan yerleri görmek istemiyorum. Tamam mı? Buzul bin dokuz yüz seksen diyelim. Böyle bir imaj oluşturmasını e, istiyorum. Bu imajı oluşturdu ve imshow diyeceğim. Şimdi bu imajı görelim. Buzul bin dokuz yüz seksen. Şimdi ne yaptık? Black White'ı kullanarak bu maskeyi bunun üzerine serdik. E, tabii bu Black White'da bir olan yerler neresi? Buzullar. Şimdi şunu tıkladığımız zaman şunu göreceğiz ki <clears throat> bir olan yerleri yaktı. Bir olan yerlerin üstüne serdi. Halbuki biz buzulları görmek istiyorduk. Karaları görmek istemiyorduk. Yapmamız gereken şey şu. Şimdi bizim bir maskemiz var ama bizim maskemiz buzulları gösteriyor. Yani buzulları kapatıyor, siliyor maske. Bunun tersini yap dediğim demek için Alt G R Ü'ye basıyorum ve boşluk diyerek tilde işaretini çıkartıyorum. Bu sayede maskenin tam tersine. Bir olan yerleri sıfır, sıfır olan yerleri bir diyorum. Yani buzulları değil de karaları yak. Yakmak ne demek? Ee, ka-, görüntüden kaybetmek demek. Ee, bu default olarak sarıyla yakıyor. İstersek bunu şöyle yapabiliyoruz. Ee, renk verebiliyoruz. Mesela renk olarak K dersek siyahla yakıyor bunu. Tamamen kapatıyor. Ee, C M Y K'da K siyah. Ee, bunu tekrar gösterdiğim zaman siyahla oraları karartmış oluyorum. Tam siyah. Yani karaları görmüyorum. İstersem e, işte başka renkte yapabilirim. Ya hiçbir renk vermezsem sarı olarak kaybetmiş oluyor. Dolayısıyla bir maskeyi bir imajın üstüne nasıl uyguladığımızda gri imaja burada net bir şekilde görmüş olduk. Yine benzer şekilde ürettiğimiz imajları muhakkak ne yapalım? Bir yerde saklayalım. Çünkü MATLAB'ı kapattığım zaman workspace gidecek. Bunu aynı şekilde şöyle diyorum. İmajı write yaz buzul bin dokuz yüz seksen, sadece buzulları gösteren şey ve bunu bir şöyle diyorum bin dokuz yüz seksen nokta P N G diyorum ve bu benim için ne yapıyor? Şuraya buzul, bakın buzul bin dokuz yüz seksen, bunu normal Open Outside MATLAB dediğim zaman herhangi bilgisayarımdaki bir resim e, e, fotoğraf istemcisiyle, fotoğraf uygulamasıyla rahat açarak, bu bir gri imaj. Beyaz buzullar orijinal gri renkte ama siyah yerleri ben maskeyle yaktım. Yani tamamen kararttım. Buraları görmüyoruz. Benzer şekilde mesela black white, bunu MATLAB dışında görmek istersem başka bir uygulamayla siyah beyaz imajımı rahatlıkla burada görebilirim. Bilgisayarımda herhangi bir yere ya da internet üzerinden birileriyle paylaşmam oldukça pratik. Bu ödev uygulamamız bu kadar. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalınız.